Kaç yaşından beri hayvancısın Sebahattin abi?
Ben koyunun içinde doğmuş bir insanım.
Kaç yaşındasın diyeyim o zaman?
Ben elli dokuz yaşındayım. Atıyorum dokuz yaşından beri ben bu işin içindeyim.
Bir elli sene geri geldik o zaman abi. Bir elli sene önce hayvancılığa bak, bir de bugünün hayvancılığına bak.
Bir elli sene önce geri gidersem ben ölsem de satmam bu hayvanları.
<laughs> Satmasın değil mi?
Satmam. Çünkü o zaman meremiz vardı. Bizim meremizi havaalanı aldı. Mera olayı bitti. Bizde hayvancılık zaten o zaman bitti.
Bitti.
Ama biz artık zoruna götürüyoruz işi.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nuri Saltan, kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün Balıkesir Edremit'in Bostancı köyüne Ufuk abimizin yanına geldik. Yine köylerdeki hayvancılık yapan abilerimizi sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Ufuk abi öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Abi izleyicilerimize kısaca bir kendini tanıtır mısın?
Yaşım otuz üç. Adım Ufuk. Ee, Balıkesir Edremit Bostancı köyündeyiz. E, hayvanlarımız o merada. E, kendimiz aslında sanayideyiz ama hayvancılıktan bir şekilde kopamadık.
Evet.
Bu Saanen keçilerimiz e, merada bu şekilde Bostancı'da bu hayvancılığı yapmaktayız.
Abi hem çalışıyorsun hem de hayvancılık yapıyorsun.
Tabii, tabii babamla beraberiz biz.
Evet.
Yoksa tek başımıza yetişemeyiz. Öyle bir başladık bir hevesle, sonra çoğaldı. Zaten çabuk yürüyen bir hayvan. Ondan sonra çoğaldı, işte eledik, yetiştirdik. yedi yıldır yapıyoruz bu işi biz.
Oo, uzun zaman olmuş abi.
yedi yıldır tabii, yedi yıldır Çanakkale Üniversitesi'nden gelme hayvanlarımız. Oradan işte eliye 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 teke değiştirdik.
Evet.
İşte altı yedi yıldır bu işi bu şekilde eleyerek kendi sürümüzü oluşturduk.
Peki Ufuk abi önceden bir hayvancılık geçmişi var mıydı?
Tabii.
Sadece keçi üstüne miydi bu hayvancılık?
Tabii. Hayır. Onun öncesinde biz çocukluğumuzdan beri hep koyunculuk yaptık. Kendimiz koyunculukla büyüdük. Ama tabii zaman, hayatın neler getireceği belli olmuyor.
Evet.
Koyunculuğu bıraktık. Ondan sonra bir ara verdik. Ondan sonra bir e, baba emekli oldu. E, biz sanayideyiz. Ne yapalım? Hobi, mobi canımız sıkıldı. O şekilde başladık bu keçiciliği.
Aynen.
Merakla başladık açıkçası. Ama nasip her şey.
Koyunculuktan keçiciliğe döndük yani abi.
Koyunculuktan yine küçük baştan kopamadık, keçiciliğe döndük.
Peki e, sen şimdi Ufuk abi koyunculuğu da yapmış, keçiciliği de yapmış bir kişi olarak hangisini önerirsin? Yeni başlayacak abilerimiz bir sürü bizim kanalımızda böyle videolarımızı izliyor. Acaba keçi mi yapsam, koyun mu yapsam tereddütte kalıyorlar. Bu işe de yeni başlayacaklar. Sen ikisini de yapmış olarak hangisini önerirsin? Hangisini daha çok sevdin?
Valla ben şöyle bir şey söyleyeyim öncelikle. Keşke eskiden de e, bu keçiler bizim elimizde olsa da bu keçiciliği keşke daha önceden koyunculuk zamanında keçicilik yapsadık. Biz memnunuz. Ha, e, tabii koyunun ayrı artısı var, keçinin ayrı artısı var. Koyunu iki ay, üç ay, bilemedin üç buçuk ay randımanlı olarak sağarsın. Onun kuzusu tabii daha ete yönelik olduğu için, e, sütü biraz daha değerli olduğu için aslında bizim meramızda bu şekilde.
Evet. Evet.
Bu bölgede aslında öyle bir şey değil. Keçi daha, e, sütü daha pahalı olması gerekiyor. E tabii e, keçiyi sağıyorsun sekiz ay, dokuz ay.
Evet abi.
Yani bıraktırıncaya kadar zorla sağarsın ama Allah'tan korksun hayvan kendine iyilik yapsın, beslensin diye. Hani bırakırsın.
Yani keçiler inek gibi bizim burada bu merada sekiz ay boyunca dokuz ay boyunca sağım yapılıyor.
Tabii. Tabii. Tabii bizim de e, hava şartları buralarda o kadar sert değil.
Yani e, keçi tabii daha verimli. He, hayvan başına verdiği süt neredeyse koyunun iki katı, üç katı hayvanına göre o şekilde randımanlı bir hayvan baktığın zaman e, tabii keçicilik daha artıda.
Evet. Şimdi abi keçicilik deyince e, kazancımız direkt sütten yana mı yoksa oğlaktan da para kazanabiliyoruz mu?
Benim oğlaklarım damızlık olarak, tabii oğlaktan da para kazanıyoruz. Geçen seneden beri biz mesela geçen sene bir kırk sekiz elli tane verdik. Bu sene hemen hemen altmış beş tane verdik. E kendimize ayırmıştık buraya otuz otuz beş tane bu senenin şey geçen sene aralığın ola dişi.
Çok güzel. Evet.
Onları verdik. Daha küçükken oğlakken verdik bir otuz tane. Yani bu sene biz hep mesela full damızlık kendimize ayırdığımız damızlıkları da verdik.
Ne kadara veriyorsun abi damızlık satışların mesela, ne kadardan oluyor fiyatlar?
Valla bu sene biz e, Aralık hemen hemen on aylıkta hayvanlarımız, Aralık doğumlular on aylıkken verdik. Ortalama da iki buçuk üç aylıkta gebedi bunlar. Hatta verdiğimiz yerde hayvanlar şimdi onlar da başladı anaları gibi doğurmaya.
Oo, çok iyi. Evet.
Yani ortalama biz onlara altı buçuktan verdik. Gebe şekilde altı bin beş yüz liradan verdik bu sene.
altı bin beş yüz liradan. Çok güzel. Ee, peki Ufuk abi şimdi ilk başta keçileri Çanakkale'den aldık dedik.
Evet.
Bu Çanakkale'ye bizim sevdamız nedir keçide? Ee, sürekli olarak Çanakkale'den biz buralara keçi getiriyoruz.
Evet.
Çanakkale'de bu keçi ırkı daha mı değerli, daha mı güzel yani Çanakkale'nin keçileri?
Şimdi şöyle bir şey var. Bölge bölge devletin desteklediği iller var. Çanakkale burada birinci sırada.
Evet.
Çünkü Çanakkale Üniversitesi on sekiz Mart Üniversitesi'nden üretilmiş hayvanları e, çiftliklere dağıtmış üniversite.
Evet.
Devlet destekli bir programla dağıtmış bu şekilde. E, biz de yazıldık bunlara, bekledik. Sonunda hayvanımızı aldık. Ki bizim bölgemize Balıkesir olarak bunu desteklemiyordu.
Evet.
Ama biz keçi sevdasına bulaştık. Gittik oradan getirdik.
Evet.
En iyi hayvan, en iyi randımanlı süt verimli hayvanlar o bölgede.
Evet. Yani doğru ırkı bulabilmek için ilk başta Çanakkale'den Ufuk abi kaç tane keçi aldın geldin?
Evet. Biz ilk etapta otuz taneyle başladık buna. otuz taneden ürettik.
Üreyerek gitti abi yani.
yüz yirmi yüz otuz tane hayvana kadar çıktı.
Oo.
Ya ondan sonra e, tabii babala yapıyoruz, yetişemedik. Çok çabuk ürüyor hayvan.
Evet.
E, doğum zamanı falan çok başında olman lazım. Yani hep çabuk ürediği için azaltmaya baktık. O şekilde eledik, eledik, eledik.
Evet.
Hep analı kızı zaten sürümüz de. Ya bu şekilde şu anda e, elli iki hayvanımız var. iki de erkek tekemiz var. elli dört tane hayvana kadar azalttık yani.
Çok güzel abi. Şimdi arkadaşlar Saanen keçisi dediğimizde aklımıza ilk gelen sütü oluyor bunların.
Tabii.
Abi neden ilk baş Saanen'le başladın? Ya da Maltız var biliyorsun, Saanen'in arasında bir sürü süt keçileri var yine.
Evet.
Bizim bölgemize Saanen daha mı iyi gidiyor?
Ya şimdi şöyle bir şey var. E, Maltız keçi, keçisi daha dirayetli. Daha böyle aslında e, hastalıklara karşı falan yapısı sağlam olan bir hayvan. Ama eski Maltız keçilerinden şu anda piyasada yok.
Evet. Hmm.
Eski verimli o hani beş altı kiloluk keçiler vardı. Hepsi böyle sıradan. O keçiler artık yok. Hep ırkı kırıldı.
Evet.
E bizim bölgemizde de sahnen yapan arkadaşlarımız vardı. E bize bu şekilde görerek, bakarak bir sevdaya dahil olduk. Ama Süt verimi olarak bu hayvanın ortalama üç kilo ve dört kilo arası sütü var. Bak biz mesela burada reygra sütümüzü ektik. Her sene ekeriz. Yani hayvan gebe olduğu zamandan beri başlar yemeye.
Evet.
Süt verimine zaten otu yedir, yonca gibi yedirdikçe on beş gün yaymayız, yine çıkar uzar.
Yine büyüyor.
Tabii mesela ot yaylım olayı hayvanın sütüne çok etkili.
Kesinlikle. Hayvancılık yapanlar zaten bu otu kesinlikle kışın ekmeleri lazım abi.
Tabii.
Sen de Aralığın şu an üçündeyiz. Senin ot da bayağı boylanmış. Sen erken ektin herhalde.
Biz tabii erken ektik. Ortalama iki ay oldu hatta saldık. Daha ekeli bayağı oldu. iki aydan beri yetişiyor otumuz. Gübresini falan attık. Anca işte doğumlar başladı.
Evet.
on beş yirmi günden beri yaylımını yapıyoruz buranın.
Nasıl abi Saanen keçilerin hastalıklara karşı dirençleri nasıl? Ee, bizim bölgemize uyumlu bir keçi mi?
Valla bizim bölgemize hı,
Ya da şöyle söyleyeyim abi, mesela bize izleyiciler diyor ki işte Saanen keçisi Ankara'da olur mu, İstanbul'da olur mu, Eskişehir'de olur mu? Soğuk iklimde de bu keçi yaşar mı? Verim verir mi?
bu hayvanın soğukla bir alakası yok. Hayvanın, yani şöyle söyleyeyim zaten sene on iki ay, on bir ay bu hayvanın aşısı var. Bir ay boş geçiyor. Aşılarını zamanında yapıldığı sürece, hayvanla düzgün yaylımın meranı olduğu sürece soğuktan korkmaz. Zaten çok kışın karlı bölgelerde bizim burada da var mesela yapan arkadaşlarımız, onlar da çıkarmaz.
Evet.
E, yemini samanını koyarsın ama onun dışında soğuğu dirayetlidir. Tabii bir Maltız keçi gibi değil ama bu hayvanın da aşısı tam olduğu sürece, yemini samanını düzgün kaliteli verdiğin sürece, otunu yaylımını buldurduğun sürece bu hayvandan her tarafta randıman alırsın.
Hakkari'de de olsak, dağın başında da olsak.
Hakkari'de de alırsın. Yani Arap ülkelerine gitti buradan keçiler dört beş yıldan beri.
Evet.
O adamlar oralarda yapıyor. Çok sıcak iklim.
Evet.
Yani yapıldı mı her tarafta yapılır.
Bizim buralarda keçi kalmadı arkadaşlar.
Evet.
üç dört seneden beri hep Irak, İran çalışıyoruz Ufuk abi.
Evet, Sudan.
Sana da geldiler mi abi keçi almaya?
Bizden üç yüz keçi istediler.
Oo.
Ama nakliye falan istediler.
Evet.
Yani biz o şekilde onun altından kalkamazdık. Çok teferruatlı işler.
Biraz da abi bunlar keçileri fiyatlı aldı, pahalı aldı.
Evet, aldılar. Mal topladılar bu ülkeden.
Evet.
İran, özellikle Kazakistan'a mesela çok hayvan gitti.
Mesela geçen seneki, bundan üç dört sene önce Çanakkale'nin dağları komple bembeyazdı keçiden.
Tabii.
Şimdi orada da kaliteli hayvanlar kalmadığını düşünüyorum ben Ufuk abi.
Çanakkale bölgesindeki hayvanların çoğu zaten Kazakistan'a gitti, Kırgızistan'a gitti. Irak'a gitti bir kısmı. Hep tanıdığımız abimlerimizden, kardeşlerimizle konuşmamıza dayalı. Hep keçi o bölgeye kaydırıldı. Tabi bunlar hep devlet destekli.
Evet.
Devlet dışarı bu hayvana ihraç edilme şeklini verdiği için tabi devlet diyor bu bölgede bu keçi var. Hep bu şekilde devlet destekli bu keçiler gitti.
Evet. Ee, bu yüzden Saanen keçisine başladın Ufuk abi. Yani ilk etapta.
Valla biz verimi yüksek, çok memnunuz. Ee, verimi yüksek. Zaten dediğim gibi hep eledik eledik, kendi ırkımızı yaptık.
Evet.
Ha, içinde mesela maltızımız da var. Alpin kırmalarımız var. Ee, hepsinden böyle analı kızı, yani ırkını kırmamaya çalıştık ama ırktan da geliyor.
Evet. <laughs> Şimdi abi bunlar Saanen keçisi dedik ama bunlar orijinal Saanen keçisi değil değil mi?
Yani sütüne baktık hep.
Mesela bizim Türk Saanen dediğimiz keçiler.
Bizim Türk Saanen keçisi bunlar. Tabii orijinal Saanen zaten bizim ülkemize ilk tabii girdi. Ama zamanla millet tekeye e, kıra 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 Türk Saanen ırkı diye bir ırk oluştu.
Evet.
Evet.
Ee, onların acaba süt verimleri bizim süt verimimize göre daha mı yüksek abi?
Yani şimdi yani şimdi şöyle bir şey var.
Orijinallerin hiç karşılaştırdın mı?
Ben bende altı kiloluk keçi de var.
Evet.
iki buçuk kilo süt verimi olan bir hayvanım da var. Ama oraya mesela Hollanda'da İsviçre'de bu hayvanların ırkının geldiğinde Fransa dağlarından baktığın zaman onların ırklarında da mesela videolarına, fotoğraflarına bak. Giderler hep böyle altlı, yani yedi sekiz kilo süt verimli olan hayvanlar.
Evet.
Ama tabii onlar senelik bazda süt verimli ölçtükleri için bakım, bakım olayı da farklı yani.
Aynen abi. Biz ölçtük mü hiç Ufuk abi senelik bazda süt oranını?
Valla biz aslında senelik bazda ölçmedik. Ama ortalama yani sürümüzün bizim tabii genç hayvanı var burada, iki doğurum hayvanı var, tecrübeli hayvanı var.
Evet.
E, genç ilk defa doğurmuş hayvanı var. Mesela ilk defa doğurmuş bir hayvan bir buçuk kilo süt verir. Ama ikinciye, üçüncüye doğurum bir hayvan üç buçuk dört kilo sütün lafını yapmaz.
Bir buçuk kilo. Artık üçüncüye doğum yapmış bir hayvan.
Tabii hayvan tecrübe yaptığı için tabii süt damarları açılmış, zamanla tabii kendine kemik yapmış, ilik yapmış, gelişimini tamamlamış hayvan kendini süte veriyor.
Süt kanalları açılmış. Evet. Evet.
Yani bu keçi olayı böyledir.
Sürümüzün ortalama süt miktarı nedir diye sorsak Ufuk abi.
Valla ortalama şu anda bu hayvanların benim süt miktarı üç buçuk dört kilo arası değişir. üç ile dört kilo arası değişir. Tabii
Bölgemizde süt fiyatları nedir abi?
valla aslında çok memnun değiliz süt fiyatlarından. Ee, şöyle bu sene yirmi iki olarak açıklıyorlar. Tabii daha biz olaklarımız yeni olak olduğu için, yeni doğumlar başladığı için e, hayvanımız emiyor şu anda.
Evet.
Ortalama bir iki iki buçuk ay biz olaklarımızı emzireceğiz. Tabii o esnada yirmi beş, yirmi beş liralara kadar çıkacağını düşünüyoruz biz. Şubat başı gibi keçi sütü.
Keçi sütü yirmi beş lira olarak inşallah çıkar.
Evet, bu sene öyle olacak.
Çünkü keçiye yem vermeden süt alamıyorsun değil mi abi? Koyun gibi değil.
Hiçbir hayvana vermeden alamazsın. Yani şöyle bir şey, biz mesela bu otu ekmesem ben sade yemle baksam yine olmaz.
Evet.
Hayvan yeşil de arıyor. E tabi süt yemine başladık.
Kesinlikle.
Yani biz hayvanlarımız doğurmadan ortalama yirmi yirmi beş gün, bir aylık zarf zamandan beri hep süt yemine başladık.
Evet.
Akşamdan akşama, iki akşamda bir, böyle her akşamda bir.
Kaç kilo veriyorsun abi mesela keçi başı süt yemini, hesapladın mı hiç?
Valla ortalama hemen hemen yarım kiloya denk geliyor.
Yarım kilo şu an için.
Şu, şu zamanda. Ama tabi doğumlar başladı. Doğuranlara zaten ayrı bir bakım uyguluyoruz.
Evet.
Onlara tabi iğneleri miğneleri hepsi oluyor. Yemini de arttırıyoruz.
Evet.
E yoncamız var, iyi kötü yonca vermeye çalışıyoruz. Tabi
Yani biraz da bakımlardan konuşalım Ufuk abi. Örneğin şu an bu keçiler gebe arkadaşlar, doğumlarında da yaklaşık olarak on gün, on beş gün, yirmi gün civarı var.
gebe. Yani bir ay, bir ay zarfı içinde bu benim hayvanım doğum bitmiş olur.
Hepsi bitecek yani.
Biter.
elli iki tane.
Yani üç beş hayvan sarkabilir.
Evet.
Onu da bilemiyoruz yani.
E, şu an için bakım periyodumuz nedir abi? Ne veriyoruz hayvanlara? Yarım kilo süt yemi veriyoruz.
Valla şimdi hayvanımız, önce ben yaylımdan bahsedeyim. Mesela saat e, on buçuk on bir gibi yayılıma çıkar. Raygrass'ta yayılır. E, bir buçuk iki gibi kapanır.
Öğlen.
Öğlen bir buçuk iki gibi kapanır. Zaten meramızla çiftliğimizin olduğu yer yakın.
Evet.
E, hayvan bir suyunu içer, kapatırız çiftliği yeniden. Saat dört gibi, dört buçuk gibi tekrar bir çıkarız. altı buçuk yediye kadar bir yaylımını yapar. Ondan sonra gece on birde on ikide süt yemi veririz. Süt yeminle beraber tabii biz gebe olanlara sılaj vermiyoruz asitli olduğu için.
Evet abi.
Doğuranlara mesela sılajla süt yemi karıştırıyoruz. Biraz da arpa ezmesi veriyoruz.
Evet.
Hayvan iyilik yapsın, içini ısıtsın diye, yeni doğum yaptığı için. Yani bu şekilde şu anda yem ver, ver, veriyoruz.
Doğum yapmış hayvanlara ne kadar süt yemi veriyoruz abi?
Doğum yapmışlara şu anda hemen hemen yani on beş hayvanıma ben Nasıl geliyor? Yine hemen hemen akşamdan akşama bir kilo süt yemini buluyor.
Bir kilo süt yemini buluyor.
Buluyor.
Ee,
Çünkü hayvanın damar yapması lazım. Olaklara bakması için biraz arttırdık ondan süt yemini.
aynen. İkizlik oranımız nedir Ufuk abi sürümüzde?
dört günden beri doğumlarımız başladı. beş günden beri doğumlarımız başladı. iki tane hayvanım tek doğurdu. Onlar da genç hayvan. Daha ilk defa doğurdu.
Evet. <laughs>
Gerisi hepsi iki yüz üç yüz. dört yüz yok bu sene, daha başlamadı. Geçen sene mesela dört tane dört yüzümüz vardı.
Aa maşallah.
Tabii.
Yaşıyor ama yaşıyor mu abi dört tane doğuruyor da?
Tabii anaç hayvan olduğu için e, bakımı sen tabii üstüne düşersen, yeni doğduğunda takip edersen yaşatırsın.
Evet. Evet.
Mesela geçen sene dört yüzlerimden bir tanesinin ola biraz gelişmemişti. Yani dört kere dört on altı on beş üç keçiden şey e, dört tane keçiden hemen hemen on altı oğlak alıyorduk. on beş oğlak aldık.
Maşallah. Evet.
Yani böyle de verimli. Bu sene de hep çok yüksek yine. Hep iki tane, üç tane ikiz oldu, gerisi hep üç yüz. O yüzden hayvanlarımız hep numaralı görürsünüz.
Nedir abi bu? Evet. Ee, nedir, nedir abi bu ikizlik sırrı? Bakımla mı alakalı yoksa genetikle mi alakalı?
Valla bu hayvanın genetiğinde var bu ikiz üç yüzlük oranı zaten yüksek. O yüzden de dedik ki hep hani çok çabuk yürüyor, çok çabuk sürü gelişiyor.
Evet.
Yani önüne geçmezsen meran olduğu sürece çok çoğaltırsın yani, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar buraya gelmemizin asıl sebebi Ufuk abinin keçileri satma sebebi. Ufuk abi şimdi bu kadar konuştuk.
Evet.
İzleyenler ya bu kadar kazanıyorsun da madem neden keçileri satıyorsun diye sormazlar mı?
Ya şimdi şöyle bir şey, bizim hayvancılıktan zaten bu keçi işinden bir pişmancılığımız yok. Çok da güzel de paralar kazandık. Allah bin bereket versin. Ama şimdi bizim kendi işlerimiz de gelişiyor.
Evet.
E, baba artık emekli, yoruluyoruz. E bu sene de bak şimdi hep iki yüz üç yüz iki yüz üç yüz. E yaylım muhabbeti bizim artık buralarda biraz kıdalmaya başladı.
Aynen abi.
İnsanlar ekilişleri dikilişleri çoğalttı.
Çoğalttı.
Hiç yerini işlemeyen insanların yerini icarlardık. Mesela hayvanımızı ot ekerdik.
Evet.
Yazlık yonca ekerdik. E bunlar artık gitmeye başladı. Yani bizim bölgemizde Bostancı Merası'nda, Ovası'nda biraz yaylım olayı sıkıntıya düştüğü için yani biz bu yüzden aslında olmuyor.
Kapalı.
Yani kapalı bakmaya kalksan e hani çok para kazanma olayın tamam iyi olabilir, o senin koyduğun yemine samana ekiliş yaparsan kapalı da bakabilirsin.
Evet. Evet.
Ama bizde olmadığı için hani artık yaylım muhabbeti biraz zorladığı için bizi, yoksa hayvancılıktan bir pişmancılığımız yok. Keçilerimiz de hani tam artık verimli senesine de girdi bu sene.
Aynen abi, ben de onu diyecektim sana.
En düzeni oturttuğumuz sene bu senedi. Ama artık büyük başa geçeceğiz biz de.
Sen de mi büyükbaşçı oluyorsun abi?
Biz de büyük başçı oluyoruz.
<laughs>
Hatta aldık iki tane e, yavrulu buzağlı ineğimiz var, sağılır.
Hayırlı olsun.
Ha, o şekilde artık biz büyük başa geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, Bostancı'da bu üçüncü çekimimiz. Herkes küçük başları satıyor. İnek işine girmeyi planlıyor.
Evet.
Ufuk abi inekçilik daha mı iyi? Şimdi inekçilik de bir meşakkatli iş. Onun da sabah yemini veriyorsun, akşam yemini veriyorsun.
Yani inek, inek aslında daha kolay. İneğin sabah akşam bakımı var.
Evet.
E tabi onun da doğum zamanı takip etmen gerekiyor. Ama bizim de hani dediğim gibi çok vaktimiz de artık şeyimiz biraz sıkıntılı. E, yaylım olayını eskisi gibi E, koşamıyoruz.
Evet.
Çoban da tutmak istemiyoruz. Hayvanımızı çobana da emanet etmek istemiyoruz.
Aynen abi.
Yani bu şekilde büyükbaş hani dedik ki e, sabah akşam birer saat o şekilde büyükbaş olayına girmek istedik.
Aynen. Sabah. Büyükbaş sabah akşam. Arkadaşlar şöyle Ufuk abi keçileri gösterelim o zaman.
Tabii.
Keçilerin yanında konuşalım. Şimdi burada toplamda elli adet keçimiz var arkadaşlar.
elli iki keçimiz var, iki tekemiz var.
Heh. elli iki keçimiz ve iki adet tekemiz var. Tekeler nereden gelme Ufuk abi? Nereden aldın tekeleri?
Valla tekelerin mesela biri geçen sene Bayramiş'ten geldi. Bu sene o hakkını açtı. Geçen sene haramına da bu sene hakkını açtı. Onun yanında yine dört tane tekemiz vardı burada. İkisini de verdik.
Evet.
Çünkü açım zamanı bitti. Hayvandan doğum başladı. Ondan sonra işte iki tane tekem var. Tekeler de secerede. Hepsi aşıları tam.
Onlar da Çanakkale Üniversitesi'nden gelme mi?
Tabii ırkı geçmişi Çanakkale Üniversitesi. Hep zaten hiç bu sürünün içine öyle şey teke girmedi.
Evet. Şimdi mesela abi şu yedi numaralı keçi kaç tane doğurdu?
Bu hayvanımız üç yüz doğurdu.
Maşallah.
Ee, tabii yani sürümüzün onun bizim burada hemen hemen iki boy kızı vardır. Kızları da yine aynı şekilde.
Yaşı kaçtır abi ortalama?
O şu anda bu sene üçe doğurdu.
Arkadaşlar yani bizim buralarda en çok aranan keçi tipi Ufuk abi meme takımından olsun, tüy bakımından olsun.
Tabii tabii. Biz hep zaten yani sağıma yönelik meme takımlarını mesela biz e, şey yapıyoruz.
Ee,
Ne onun adı? E, süt sağım makinesinde sağdığımız için meme takımlarına hep tabii dezenfektan mutlaka sağıma girmeden önce olur.
dezenfekte.
Meme takımlarına da sağıma uygun olarak mesela rampa düzenine uygun olarak hep o şekilde bıraktık damızlık.
Evet. Ee, ortalama olarak abi en yaşlı keçi kaç yaşındadır burada? Var mı yaşlı keçimiz? Keçimiz?
Bir tane yaşlı keçim var. O da zaten çiftliğimde ağır gebe.
Evet.
Yani onu da hani alan arkadaş alsın ister almasın dedim, satılık için hiç fark etmez, kalabilir.
Fark etmez.
Sütü de zaten videoda da görür arkadaşlar. Her sene üç yüzü var. Onun da burada dört beş boy kızı var.
Maşallah.
Kızları da doğurma baş. Hatta bir tane kızı da doğurdu. Yani onun da sütü beş altı kiloya kadar çıkar. O en yaşlı keçim benim burada şu anda beş doğurum.
Evet.
O.
Arkadaşlar boynuzlu tekeyi gösterdik. Bir de şöyle kabak tekeyi gösterelim. Kabak tekeyi de burada hazır yakalamışken.
Evet.
Bu da Çanakkale'den geldi yine abi.
Tabii Bayramış'tan geldi bu.
Yine bu tekeler bu keçilerin aşımını yaptı bu sene.
Tabii. Tabii burada yani yüzde yetmişini açan tekemiz budur.
Çıkan,
Tabii diğerleri de açtı. Bilemiyoruz, göremiyoruz. Her zaman takip edemiyoruz.
evet.
Yine mesela Alpin kırmalarımız var.
Yani çıkan
Bunlar hep Alpin'le Saanen kırması.
bunlar nereden geldi Ufuk abi sana?
Vallahi bunları aslında yani biz öyle meraktan aldık. Annelerinin süt verimlerine bakarak aldık.
Evet.
Gebe bunlar daha doğurmadı ama yakında bunlar da doğuracak. Ondan sonra hani böyle biraz renk, sürüye biraz renk katsın öyle aslında.
Evet.
Bembeyazdı bizim hayvanımız ama yani anneleri çok değerli hayvanlar olduğu için böyle eşten dosttan.
Sen de doğurdu mu abi bunlar Alpinler? Geçen sene sağdın mı?
Doğurmadı, bu sene doğuracak bunlar bizde.
Nasıl da annelerini gördün de aldın sen bunları?
Vallahi anneleri dört dört buçuk kilo sütün lafını yapmıyor bu hayvanların.
Aa maşallah.
Biz öyle annelerine baka baka aldık bunları.
Evet.
Mesela bak bu memeleme başlamış, bu yakında doğurur mesela.
Evet. Nereden geldi abi bunlar? Çanakkale'den mi yine?
Bunlar da yine Çanakkale Bayramiş'ten bir abimizden aldık bunları.
Arkadaşlar Ufuk abinin numarasını açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Kendisine oradan ulaşabilirsiniz. Ufuk abi bu keçilerin aşıları, kulak küpeleri her şey tam mı? İl dışına çıkabilirler mi?
Her şey tam. İl dışına çıkabilir, aşıları tam. Satışınla ilgili herhangi bir sorun yok. İsteyen arkadaş istediği şehirden gelip alabilir.
Gebelik durumları da bir aya kadar burada yaklaşık olarak.
Yani zaten on beş tane hayvanımız doğurdu. Daha akşam yani bu gece bile üç dört hayvanımız var. Bekliyoruz doğuma. Damda bıraktık iki tane. Onlar da doğuracak. Ağır gebe yani yayılıma çıkmak istemedi. Belli ediyor hayvan kendini.
Abi çok güzel böyle doğum yakalamışsın. Bir günde yedi tane, sekiz tane, dokuz tane keçi doğuruyor.
Tabii. Evet. Evet.
Ee, bunu nasıl başardın? Yani besleme oranı...
Va biz tabii üç seneden beri ortalama aynı zamanda hep teke zamanımız bizim aynı zamanda. Biz e, Ramazan bayramı şey Kurban bayramından önce hatta Kurban bayramı gibi tekelerimizi salarız.
Yani tekeleri ilk baş keçilerin içinden ayırıyorsun.
Tabii hepsi ayrı duruyor. Biz şu anda tabii bunlar da mesela şu içinde olan sürüdeki bunlar da hemen bu hafta ayrılacak.
Kokusunu almıyorlar.
Çünkü hayvanlar doğurdu mu yeniden tekeye gelme olasılığı yüksek.
Evet.
Bunlar da hemen ayrılacak. Çünkü o doğuranları görmüyor onlar.
Ee,
O yüzden sürüde bunlar. Bunlar da yoksa bir hafta içinde sürüden ayrılacak. Tekeleri ayırıyoruz tabii. Teke zamanı. Hayvanımızı tekemizi hazırlıyoruz.
evet.
Arpa ezmesi bol veriyoruz mesela. Tuzu eksik olmaz önünden. E tabii hayvanımız da tabii normal kaya tuzu.
Normal kaya tuzu mu? Evet.
Öyle kimyasallı bir şey biz tuz kullanmıyoruz. Onu kullananlar var. Mesela kahverengi tuzları biz kullanmayız. Kaya tuzu bu hayvanın kendi özünden gelen bir şey keçinin.
Evet. Kesinlikle.
E tabii açım zamanı hayvanın yediği mera değiştirmemek. Hayvanın yediği mesela ondan sonra yaylım.
Mera değiştirmemek derken abi?
E tabii mesela biz açım zamanı çok mera değiştirmeyiz. Bu sene mesela bu reygras otumuzun olduğu yerde yazın tekeleri saldığımızda biz sudan otumuz vardı.
Evet.
Sudan otu ortalama bir buçuk metre oldu. Biz öyle saldık.
O maşallah.
Tabii iki ay boyunca hemen hemen hayvanımız burada durdu.
<laughs>
Tekeler de içinde. Yani bize göre on beş yirmi gün içinde teke salımı aşım bitti.
Evet.
Tabii çözen olur illa oluyor.
Kesinlikle.
Çözen olduğu için de hani mesela bu doğuracak olandan sarktı, sarkan hayvanlar hep işte bu çözmüş olan hayvanlarımız. Ama bu sene çok görmedik.
Evet.
Nasipse ortalama bir ay içinde bizim bütün doğum olayımız biter.
İnşallah. Arkadaşlar yani keçiler meraya giderken bile yerlerini değiştirmiyor. Aynı meraya geliyor ve böyle toplu doğumlara şahit oluyoruz.
Evet. Tabii.
Ee, çok güzel bir iş aslında. Vallahi Ufuk abi bir anda doğurtmak
Ya bugün mesela hemen hemen yani dokuz tane hayvanımız doğurmuş olacak gece on ikiye bire kadar. Öyle, öyle bir durum olacak.
süper abi. Yani bu işte de Ufuk abi toplu doğum yaptırırsan biraz kazancın iyi oluyor.
Ya şöyle bir şey oluyor. Olak bir çap büyüyor.
Evet.
Hayvanı e, şey yapmıyor. Ondan sonra süde aynı zamanda aynı yani yüksek miktarda keçi sayısında süt sağımına girdiğinde e tabi verimin artıyor.
Evet.
Hayvan da tabi kendini mevsime göre ayarladığı için o şekilde daha randımanlı oluyor.
Evet. Nasıl abi, peynir talebi yok mu? Peynir e, var mı?
Bu sene yaptık. Peynirden yani biz aslında peynir yapmıyorduk. Bu sene hatta yani iki bin yirmi üçün sağım bitmesine son bir ay kala biz dedik ki sütçü yani vermiyoruz sütümüzü, peynir yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra yaptık. İyi de para kazandık.
Yani peynir iki katına denk geliyor şimdi süt.
Yani tabii keşke iki katına iki katına hatta geçiyor az buçuk.
Evet.
Hatta bu sene daha da artacak bunların fiyatları.
Peyniri yapmanın da tek telaşı işte peyniri yapabilecek bir yer. Peyniri yapmayı bilmek.
Tabii küçük, yani çok küçük. Biz bir odada yaptık. Küçücük bir mandıra kurduk oraya.
Evet.
Aslında çok biz çok meşakkatli sanıyorduk ama hiç meşakkati yokmuş. Ortalama bir yarım saat zamanını alıyor.
Allah Allah. Kaç kilo peynir yapıyorsun abi mesela?
Tabii iki saat sonra may alıyorsun. Valla biz bu sene ortalama bir üç yüz üç yüz elli kilo süt şey üç yüz üç yüz elli kilo peynir vardı.
Evet.
Hepsi satıldı gitti zaten. Yaptık.
Oo süper abi.
Tabii.
Yazın da çatır çatır bu satılıyordur zaten.
Yani yaptığın sürece satılır.
Kaç kilo sütten bir kilo peynir çıkıyor Ufuk abi bölgemizde?
Ortalama ortalama dört dört buçuk kilo sütten beş kilo sütten hemen hemen bir kilo peyniri elde edersin.
Saanen keçilerde. Çok iyiymiş abi. Ben sekiz kiloya bir kilo diye biliyordum mesela.
Tabii. Yok, o mesela hayvanın bakımınla da alakalı. Mesela dağda hiç yem görmeyen bir hayvan daha farklı. İşte ovada bu şekilde reygras'ta ne bileyim arpa ezmesi, yemini samanını yiyen hayvan tabii daha farklı verime ulaşıyor.
Evet. Evet.
Mesela hayvanın yaylım bile sütün, peynirin kokusunu değiştiriyor.
Kesinlikle.
Tabii bizim mesela yaptığımız bu sene ilk defa alanlar oldu bizden. Tabii biz de ilk defa yapmıştık. Herkes çok memnun. Kokmuyor diyor mesela.
Ne kadara sattın abi keçi peynirinin kilosunu?
Valla biz beş kiloluk bidonlarda sattık bunları. üç üç buçuk kilo içinde peyniri var. Tabii gerisi salamura suyu.
Evet.
Ortalama valla sekiz yüz liradan satıldı. beş kiloluk peynir bidonumuz.
Yani ortalama üç buçuk kilo peynir olsa iki yüz elli liraları falan bulmuş abi.
Yani e tabi e mandırada bu dört yüz dört yüz elli lira. Şeyde sütçülerde peynir satılan yerlerde bu bu şekilde.
Evet. Arkadaşlar bölgemizde genellikle biz sütü mandıraya veriyoruz. Çünkü neden? Daha kolay geliyor.
Tabi.
Ufuk abinin damının önüne gidip oradan direkt adam e, ne kadar sütü çıkıyorsa alıyor.
Evet.
Geçen sene pik dönemimiz neydi abi?
Valla pik dönemimize geçen sene bizim hemen hemen doksan hayvan sağımdadı. E tabi ilkini haramına doğurmuş hayvanlarımız da vardı. doksan hayvandan biz iki yüz iki yüz otuz kiloya kadar çıktık.
Çok güzel.
Bu şekilde hani çok genç hayvanımız da vardı işte, o yüzden onlar mesela süt verimi dediğim gibi hani bir buçuk iki kilolarda ama üç buçuk dört kilo süt veren hayvanımız da vardı.
Aynen. Aynen.
Verimimiz budu geçen sene.
Evet.
Bu sene bakacağız artık.
E, kameraların arkasında Ufuk abinin babası var. Bir de Sebahattin Hacı'yı da çekelim şöyle. Evet Sabahattin abi nasılsın? İyisin?
Çok şükür Allah'a, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Keçileri satalım dedik. Bir video yapalım dedik. Hem de izleyicilerimiz görsün.
Vallahi işte biz beş altı senedir bu işin içindeyiz ama galiba ben kaldıramıyorum. Yaş gidiyor, ilerliyor.
Yaş gitti değil mi Sabahattin abi?
Yani şimdi bir otuz yaşındaki yaş başka, bir altmış yaşındaki yaş başka.
Tabii.
Ben emekliyim zaten. Ben çocukların dalgasına yaptım bu işleri ama olmuyor galiba.
Nasıl Sebahattin abi? Senin geçmişinde de var koyunculuk.
Biz zaten koyun içinde doğurmuş insanız yani.
Evet.
Koyun içinde doğdum ben yani. Ben koyun içinde doğdum, açık konuşayım.
Bir de sana soralım abi. Nasıl kıyasla baktığında keçicilik mi, koyunculuk mu?
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ee, süt açısından keçi daha güzel bir. Yaylım açısından keçi daha güzel iki.
Evet.
Ama yalnız olacak bir iş değil.
Yani aile ortamı lazım değil mi buna abi?
Aynen öyle. Yani bir kere şimdi koyunu da mesela o da illa birkaç kişi lazım ama e, yalnız olacak iş değil bunlar.
Tabii.
Bizde mera sıkıntısı çok kötü, kötü yani durumda şu anda.
Arttı.
Yaylım olayı bitti. Yani kendimiz ekiliş dikiliş yapmasak bakamayacağız hayvana.
Evet. Bittin. Şimdi şuraya gras olmasa nerede yersin abi keçiyi?
Yayamıyorsun işte. Onun buna zarar yapacaksın. Şu olacak, bu olacak. Yapamıyoruz yani. Olmuyor.
Evet. Bu yüzden de keçileri satılığa çıkardık.
Aynen öyle. Büyük başa dönem dedik.
Nasıl sen memnun muydun keçiden Sebahattin abi?
Şimdi
Mera sıkıntısı olmasa da.
ben memnunum. Gerçekten memnunum. Çünkü çok çabuk üreyen bir hayvan. Sütü güzel bir hayvan. Bugün bir koyun şimdi açık konuşacağım. En baba bir koyunun vereceği süt iki kilo.
Aynen.
Ama bugün bir keçinin en dandik vereceği keçinin sütü iki, iki buçuk kilo.
iki kilo. Keçi sütü fiyatı yirmi beş lira. Koyun sütü fiyatı otuz lira.
E, e, bir koyun veriyor iki kilo altmış lira. Bir keçi veriyor dört kilo.
seksen.
E, daha avantajlısın. Ama yapabilmek için önemli.
Yapabilmek için.
Bizim ovada bu iş bitmiştir.
Bizim buralarda artık büyük başa mı geçeceğiz abi?
Yok. Yok yani. Allah nasip ederse ona geçeceğiz. Zaten bir iki tane aldık.
Evet. Daha kolay diye herhalde değil mi abi?
İşte kolaydı. Yalnız olduğum için bana daha kolay. Çünkü ben uğraşıyorum. Çocukların işleri ayrı.
Evet. Onun için.
E, tamam onlar da gelip gidiyor ama ne kadar gelse de ben hep başında döndüğüm için olmuyor. Bir de yaylım sıkıntısı olduğu için ben şimdi bu hayvanları yayıyorum. Mesela sabah akşam yaylımları var, şu var, bu var. Bak doğurma başladılar. Böyle yarın sağımlar olacak. Yetişemiyorum yalnız başıma.
Evet.
Ama ki koyun şey inek öyle değil. İnek sabahleyin bir saat, akşam bir saat olay bitmiştir.
Bu kadar. Kaç yaşından beri hayvancısın Sebahattin abi?
Vallahi ben koyunun içinde doğmuş bir insanım.
Kaç yaşındasın diyeyim o zaman?
Ben elli dokuz yaşındayım.
Şimdi
Atıyorum e, dokuz yaşından beri ben bu işin içindeyim.
bir elli sene geri geldik o zaman abi. Bir elli sene önce hayvancılığa bak. Bir de bugünün hayvancılığına bak. Ne var?
Şimdi ben sana bir elli sene önce geri gidersem ben ölsem de satmam bu hayvanları.
<laughs> Satmasın değil mi?
Satmam. Çünkü o zaman meremiz vardı. Bizim meremizi havaalanı aldı. Mera olayı bitti. Bizde hayvancılık zaten o zaman bitti.
Bitti.
Ama biz artık zoruna götürüyoruz işi. E, şimdi eskiden insanlar yerlerine ekmiyordu. Şu oluyordu, bu oluyordu. Alıyorsun, icarla ekiyorsun. Hep paraya. Şu anda hep paralı, hep paralı, hep paralı.
Evet.
Bir yere kadar yani.
Neden abi eskiden insanlar yerlerine ekmiyordu? Para mı kazanmıyordu ekiliş?
Kazanıyordu da ekmiyordu.
Çok para vardı o zaman insanlarda.
Tek ekiliş yapıyor adam, kazanıyordu. Şu anda adam çift ekiliş yapıyor, yine kazanamıyor.
Evet.
Yerini icara vermiyor. E şimdi bana icara verse adam şimdi yerine bir buğday ekiyor on dönüm bir yere. Yani alıyor atıyorum seksen yüz milyar para. E bana verse alacak benden yirmi milyar para.
İcar parası.
Tabii. iki bin lira yerlen dönümü gidiyor şu anda. Adam e, bir buğday ekiyor, oldu kazandı. Hiç almasa elli milyar alıyor. Bana verse yirmi milyar alacak.
Aynen. Tabii.
Onun için adam yerinde eskisi gibi icarlık yerde kalmadı artık.
Kalmadı.
Yok.
Eskiden mesela Sebahattin abi köyde kaç sürü vardı?
Vallahi şöyle anlatayım sana.
Tahminince.
Yani bu havaalanı bu bizim merayı almadan önce elli altmış sürü vardı. En az sürü de yüz taneydi.
elli altmış kişi hayvancılık yapıyordu yani köyde.
Yapıyordu.
Şimdi
Şimdi iki üç tane koyun kaldı. İşte biz de iki üç keçiciyiz, başka yok.
başka da yok.
O kadar.
Vallahi ileride yapay eti de yapay sütü de içeceğiz galiba Sebahattin abi. Bu gidişte.
Zaten şu anda millet içiyor ki yani sanmasınlar hepsi bizden giden sütlerle olup bitiyor işte.
Değil mi? İçinde kim bilir neler var.
Ah be ya sen neler dönüyor, ne tezgahlar dönüyor merdiven altlarında.
Vallahi margarinden bile tereyağı falan yapıyorlarmış. Haberlere çıktı abi.
Tabii tabii. Gelsin benden doğal alsın bakalım var mı bir şey? Yok.
Tabii.
Ama şu anda bile o dolaplar dönüyor.
İşimiz zor. Evet. Sebahattin abi ağzına sağlık. İnşallah ee, arkadaşlar Sebahattin abiyi de gösterdik. Şöyle keçileri de son kez bir gösterelim. Ondan sonra da videoyu kapatalım. Keçiler için aramak isterseniz açıklama kısmındaki numaradan Ufuk abiye ulaşabilirsiniz. Ufuk abicim çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık kardeşim. Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyelim.